Bu oyun bana kaçtığım duygularla yüzleştirmemi sağladı. Gerçekleri görmekten bazen uzaklaşabiliyoruz biz insanlar. Kendi hayatlarımıza, kendi o güzel hayatlarımıza dalabiliyoruz. Ama biz burada yatağımızda güzelce uyurken başka yerlerde insanlar ölüyorlar. Bu oyun bana bir umut verdi. Kaçma, yüzleş, bununla da savaşabilirsin dedi. O yüzden zorluydu süreç yani benim için. Kaçtığım duygularla yüzleştim. Şu an daha güçlü hissediyorum.
Oyunda aslında Almanya'da Hitler döneminde yaşayan bir kadın gazetecinin cezaevine hapsedilip tıpkı erkeklere yapılan şiddet gibi bir kadına da yapılan sistematik şiddetini gördüğümüz bir oyun aslında. Biz kadınların sesi olmaya devam etmek istiyoruz. Bizlerle birlikte yaşayacaklar ve sesimizin ve nefesimizin hiçbir zaman solmamasını diliyoruz. Bu nedenle sahnede olmak bizler için büyük bir umut ve sevinç kaynağı aslında.